Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> neyse yeter artık bu yaşamata. Bugün sizlerle birlikte hiç yapmadığım şeyi yapmaya çalışacağız. Evet, ben videolarımın hiç yorumlarını ve şeylerini okumuyordum. Bugün hep beraber okuyacağız. Kaç tane videom var lan benim? Bakın. 75 tane mi? Yok. Oha. Ben her günde 10 tane video. <laughs> Zaten öyle yapıyordum. Her günde 10 tane video atıyorum arkadaşlar. 4 tane 10 tane her günde değil de yani. Arada sırada boşaltıyordum. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte bakacağız ne yapacağız. Videolarıma bakacağım. Bunun beğenisi kaçtı? Ha, bu güzelmiş. İzlenmesi. Evet arkadaşlar, geri döndüm. En fazla izlenim zaten bu. Yorumu da 2 taneymiş. Türkçe çeviri hiç uğraşamam da dur lan. 2 tane yorum yazıyor. Tamam, 2 tane yorum. Niye bir tane yorum var? Ne oluyor? Lan ben bunu görmemişim. Çık lan. Lan çık. Neyse. İlk videomdan başlayarak sona kadar gideceğim de. Diğerlerinde ben bazılarında video şeylerine bakmamıştım. Burada işte yorumu açmamıştım. Bazılarında yorumu açmıştım ama yorum gelmemişti. Mesela bunlar hep öyle. Böyle hıp hızlı gidelim. Bunda yok. Yorum. Aa bak mesela bunda bir tane yorum var. Ne diyor? Kadın doğru söylüyor. Hangi kadın lan? Bu videoda kadın mı var oğlum?
Günde 5 kere şarja mı takılır amına kodumun oğlu? Günde 5 kere şarja mı takılır amına kodumun oğlu?
Evet arkadaşlar böyle.
Biz uzaylı
Dur dur dur. Uzaylılar ne alakalı, dur.
insanların dünyasını ele geçireceğiz.
Tabii efendim.
Arkadaki tabi efendim mükemmel olmuş. Tabi efendim.
Merhaba abla. Senin
Videolara bakmayalım. Yorumlara bakacağız. Şunun sesini kısa. Ona yorum gelmiş mi yok. Biz geçiyoruz. Zaten bunlar da yorumları kapatmışım bazılarını. Dediğim gibi. Yorum yok. Bunda yorum yok. Bunda da yorum yok. Bunda yorum kapalı. Yorum kapalı. Bu ne? Bu yorum yok. Ay, yorum kapalı. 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 Lan yeter ya. Yorum. Bakın bunda yorum yok. Yorum var ama yorum yok. Yorum kapalı. Yorum kapalı. Yorum kapalı. Yorum. Neyse. Var mı lan? Yok. Kapalı. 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 Yeter ama artık ya. Kap. Ha bunda açık. Bu ne? He bu şey yeni attığım video. Oraya kadar gelmiş miyiz lan? Bu şeydi galiba. Şaka. Size şaka yapmıştım ben.
Niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya? Girip izleyip beğensenize ya. Yorum yorum bir şeyler yapın. TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Bu özellikler benim videolarıma kapandı mı? Kimse takip de etmiyor. Takip et tuşum mu bozuldu? Benim videolarımı niye
Şimdi mi lan? Evet. Hemen geri dönüyoruz.
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o video
Tamam, bunu kapatalım. Bunu biliyorum zaten. Beğeniye bakalım. Beğeni gayet iyi. İzlenme. İzlenme de iyi. Ama Minecraft videoları da izleniyor ya. Sonuçta Minecraft yılların oyunları. Yılların oyunu. Kaçta çıktı lan ben? <laughs> Neyse.
Neyse yorumlara geçelim. Zaten videomuzun kesin konu olanı videomuzun konusu yani zaten yorumlara bakmak. Yine böyle fazla beğeni olanların izlemelerine de bakıyorum. He. Türkçe'ye çevir. Türkçe'ye çevir. Türkçe'ye çevir. Yok lan bu Türkçe'ye çevir değil. Ne? Ay niye? Cidden niye bırakıyorum lan ben? <laughs> Neyse şaka. Sen sor diye. <laughs> Neyse. Evet bunu yapacağım. Özür dilerim ama şaka olsun diye kardeşim. Bunu yapacağım. Dur dur dur. Dur. Kalp de atarım. Yorumla neymiş? Bir de like de atmışız. Beğeni de attık, tamam. Türkçe'ye çevir yeter lan Türk. Full Türkçe'ye çevir olmuş. Türkçe'ye çevir. Beğeni gelsin diye mi? Dislike, başka da bir şey demiyorum. Beğeni gelsin diye mi? Lan benim neden beğenim gelmiyor ki? Ben küçük bir YouTuber'ım. Ben YouTuber diyebilirim değilim lan. Sadece eğlence amaçlı video çekiyorum. Tövbe yarabbim tövbe. Neyse dislike atalım, başka da bir şey söylemeyelim. Çok üzüldüm. Şakaydı kardeşim. <laughs> Neyse zaten herkes sonunu biliyor şaka olduğunu. Sonunda bir tane daha video atmıştım ben. Buradakinin yorumlarını. Evet arkadaşlar. Geri döndüm. Bunu bitirmiş değil mi? Yok.